Arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Merhaba.
Evet arkadaşlar, bugün yine bir tatil gününde biz bir video çekeceğiz. Evet, gördüğünüz gibi şu an iki tane tabağın ortasına birer delik açtık ve tabakların üstünde birer yıldız var.
Evet.
Bu işaretlere topları koyup daha sonra bu
Böyle koyacağız. Böyle yapacağız.
Arkadaşlar.
şekilde delikten geçirmeye çalışacağız.
Arkadaşlar benim en sevdiğim karakter olduğu için kartanesini çok sevdim.
Kar tanesi seviyormuş. Evet Azra, bir de sen göster nasıl yapıldığını. Topu nereye koyacaksın? Ve delikten geçireceksin. Topu tepsiye düşüren yeniden alacak.
Öyle koyacağız.
Yıldıza koyacak. İlk on yapan oyunu kazanacak mı Erol Enes?
Kazanacak. Evet.
İlk on yapan oyunu kazanacak. Biz hazırsanız oyuna başlayacağız. Hazır mıyız Azra?
Hazırım.
Erol Enes?
Hazırım.
Yenecek misin?
Yeneceğim. <laughs>
Geçen oyun yenilmiştin, hatırlıyor musun?
Evet ama bu sefer intikam alacağım.
Azra? İntikam alacağım diyor Azra. Sen?
He he alırsın abi.
Abisinden intikam almasına izin vermeyecek. Evet, hazırsak ben
Okulda eğleniriz yani.
Hazırım.
başla dediğim anda yıldıza koyacaksınız.
Hazırım, hazırım.
üç, iki, başla. Erol Enes bir, Azra bir, Erol Enes iki, Azra iki, Azra üç, Erol Enes üç, Erol Enes dört, Azra dört, Azra beş, Erol Enes beş, Azra altı, Erol Enes altı,
Ya. Hayır. Hayır. Ya girsene.
Geçen topu.
Erol Enes yedi, Azra yedi, Erol Enes sekiz, Azra sekiz, Erol Enes, Erol Enes dokuz, Azra dokuz ve son Azra on, <laughs> Erol Enes on bir.
Hayır ya. <laughs> Son an.
<laughs>
Erol Enes.
Bana bir saniyeyle ya.
Yalnız bu arada bir şey daha söyleyeceğim. Senin topun bir tanesi tepsiye düşmedi, yere düştü. Tepsiye girmedi, o sayılmaz.
Evet.
O yüzden tepsiye düşecek demiştim.
Nasıl? Ama tepsi değil.
Tepsiye düşen sayılmadı. Evet arkadaşlar, ilk oyunun galibi Azra oyun oynuyor nokta com.
Azra.
Ben bunu alış...
İkinci tur.
Arkadaşlar biz bunu okulda Eymen'le oynadığımız için alışkınım.
Evet. Ana sınıfında oynadığın için alışkınsın. Peki şimdi ikinci turda sıra. İkinci tur başlayacak. Hazır mıyız?
Hazır.
Hazırız.
Hiç hazır gibi durmuyorsunuz.
<laughs>
Bakalım Erol Enes, bu sefer hata yapma. Evet. üç, iki, Azra topun nerede?
Burada.
Elleri arkaya koyun bakalım.
Nasıl?
Topları arkada tutun, arkanızda topunu. Evet. üç, iki, bir, başla. bir, bir, iki, iki,
Aa sayılmıyor.
üç iki Erol Enes yeniyor. üç üç oldu. dört üç Azra öne geçti. dört dört oldu. beş dört Azra önde.
Ya girsene girmiyor.
altı dört Azra önde. yedi beş oldu. sekiz beş.
Ya gir.
<laughs> dokuz beş.
Girmiyor. Hayır.
Azra on ona beş.
Ya bu
Aman tanrım. Erol Enes tam iki kat fark attı.
Aman. Girmiyor ki.
O nasıl bir sevinme ya? Erol Enes ne oldu oğlum?
Girmiyor.
Yok.
Dönüyor dönüyor.
<laughs>
Girmiyor valla.
Evet, Azra iki sıfır önde. Bu oyunda kazanırsa bu günkü oyunumuzun şampiyonu kim olacak?
Azra ama ben kazanırsam bir round daha mı yapacağım?
Sen kazanırsan bir round daha sana hak vereceğiz. Evet, hazır. üç olan kazanıyor yani.
Bir dakika.
Şu an Azra iki, sen sıfırsın.
Azra topu arkana tut.
üçe tamamlayana kadar devam. Evet, üç, iki, bir, başla. bir. Erol Enes yıldıza tam koy. iki bir. iki iki, üç iki, üç üç, dört üç, beş üç,
Bak girmiyor.
Seni top.
altı üç,
<laughs>
<laughs> altı dört, yedi dört, yedi beş, sekiz beş, dokuz altı. Ben de karıştırdım.
Ya girsene.
on Erol Enes aldı.
Ha geldi.
Erol Enes aldı. Erol Enes aldı.
Bir round daha yapacağız bu son.
Hayır, son değil. Şu an durum iki bir. üç olana kadar devam edecek. Sen bir daha yenersen iki iki olacak. Sonra bir oyun daha var.
Ha.
Kim üçe önce olursa o kazanacak.
<laughs> Evet.
Hazır mıyız? üç. Eller arkaya. iki. Yalnız tam yıldıza koyun bak topları. Azıcık önüne koyuyorsunuz sanki. iki, bir, sıfır. Başla. bir sıfır Erol Enes yeniyor. iki sıfır. iki, üç bir.
Hayır ya, hayır.
Ama top yere gitti. iki, iki bir. üç bir Erol Enes yeniyor. dört bir Erol Enes yeniyor.
Ya hayır.
dört iki. Azra hızlandı. beş iki. beş üç.
Ay.
Ya top.
altı üç.
Bu sayılmıyor baba, ben yanlış yere koydum.
Evet. yedi üç. yedi dört. sekiz dört. dokuz sekiz beş. dokuz beş. ona beş Erol Enes aldı.
Hayır.
Yarı yarıya oldu.
İki iki.
İşte galibiyet pozu Erol Enes'ten.
Ama iki iki.
Durum iki iki. Son oyun.
Son.
Bunu yenen kazanacak. Hazır. Ve Erol Enes, senin yıldızın da ön tarafa gelsin. Evet. Hazır. Başla. bir bir.
Toplara bak.
Gireceğim mi?
<laughs> iki bir Erol Enes yeniyor.
Git hadi ya.
<laughs> Ya, ya girsene.
iki iki.
Hayır, bu sayılmıyor baba yanlış yaptım.
üç üç. Devam. dört üç. dört dört. beş beş. Aa, altı altı çok aynı gidiyorlar. yedi altı Azra önde.
Ya gir.
Azra sekiz altı. sekiz yedi. Azra dokuz. Azra yaparsa yendi.
Hayır ya.
Ve ve şampiyon. Azra'nın şampiyonluk pozunu izliyoruz şimdi.
Ya girmiyor ya. Şöyle dolaşıyor, girmiyor.
Azra şampiyonluk pozunu ver.
Bu var.
Bu mu senin şampiyonluk pozun?
Okulda da ben yapıyordum.
Ya dönüyor, geliyor, girmiyor.
Erol Enes, oğlum hayırlısı olsun ya. Bir dahaki maçlarda önümüze bakacağız artık diyeceksin.
Allah.
İki oyundur üst üste yeniliyoruz. Çünkü burada bir cadı var resmen. Baksanıza şuna ya. Evet. Çok teşekkür ediyoruz videomuzu izlediğiniz için.
Bye bye.
Kanalımıza abone olup videolarımızı beğenmenizi bekliyoruz. Görüşürüz.
Bye bye.